Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kümelenmiş çubuk grafiğini nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Hazırladığım örnek çalışmada son beş yılın çeyrek dönemlerine ait proses bazlı kümülatif üretim değerlerini grafikleştirdim. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için şuradaki değerleri alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa ikide şu alana özel yapıştır, değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Şimdi grafiğimizi yapmadan önce şunu söylemem gerekir ki verilerimizin formatı birebir bu şekilde olmalı. Yani her dönem arasında veya her yıl arasında bir tane boşluk ve yılda da bir boşluk olmalı. Bunu bu şekilde yaptığımızda örnek çalışmadaki grafiğimizi birebir elde etmiş oluyoruz. Peki bu boşluklar bize neyi sağlıyor? Şuradaki aradaki boşlukları veriyor. Şimdi şunu seçiyorum ama bir satır boşu da seçiyorum. Ekle diyorum. Buradan önerilen grafikler diyorum. Tüm grafikler, sütun grafik ve şunu seçiyorum. Yığılmış sütun. Tamam diyorum. Grafiğimi şimdi biraz büyüteceğim. Şimdi grafiğimizin formatını ayarlayalım. Öncelikle şuraya geliyorum. Grafik başlığını bir kaldıralım. Kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şuna geliyorum. Bunu yukarı alacağım. Gösterge biçiminden üst tarafa alacağım şu şekilde. Daha sonra bunu kalın yapıp biraz büyütelim. Şu şekilde. on dört iyidir. Şuraya geliyorum. Şunu siliyorum. Daha sonra şunu kalın yapıp biraz büyütelim yine. Evet, bu da on dört olsun. Görünüme geliyorum. Kılavuz çizgilerini kaldırıyorum buradan. Daha sonra şuna geliyorum. Dolgusu olmasın, ana hattı olmasın. Şuraya geliyorum. Grafiğimi seçiyorum. Veri serisini biçimlendir diyorum. Boşluk genişliğini sıfıra kadar çekeceğim. Hatta şöyle yapalım. sıfır diyelim direkt. Daha sonra şöyle grafiklerimi şuradan başlayıp seçiyorum. Kenarlığını siyah yapacağım ve biraz kalın yapacağım. Bir buçuk yapalım. Aynı şekilde şunu da ve diğerlerini. Dolgusunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben daha önce şunları yapmışım. Şimdi değiştirmek istiyorum. Şuradan başlayalım.
Bu sefer de böyle olsun. Şimdi grafiğimizin veri etiketlerini ekleyelim. Şöyle geliyorum. Ve bunları kalın yapacağım. Her birini biraz da büyütebilirim isterseniz. Evet, biraz şöyle bir on yapsak iyi olur. Şurada iki bin yirmiyi göremedim. Onu düzenleyelim. Şöyle yapacağım onu da. Düzenle diyeceğim ve bunu A ikiden başlatacağım. Tekrar geldi. Ancak bu sefer de şurada bir hata var. Bu sefer şunu düzenlemem gerekiyor. En başında düzgün yapmayınca tabii ki olmuyor. Şunu iki olarak hepsini sırasıyla düzenleyeceğim. Evet, şu anda her şey düzgün. Sadece şu çizgileri kaldıralım buradan. Çizgisi olmasın. Son olarak şuradaki toplam değerleri yazmak istiyorsak şurada benim bir gizli sütun vardı şu şekilde. Şunu yazalım ve şuraya toplamları da getirelim. Formülde şuradakinin aynısı olsun. Şöyle. Bunları aşağı doğru çektiriyorum. kontrol C ile de kopyalayacağım. Daha sonra grafiğimi seçiyorum. Veri seç. Buradan ekle diyorum. Şunu seçiyorum seri adı olarak şurayı. Şunu da şuradan itibaren şurada bir tane de boşluk bırakacak şekilde seçiyorum. Bunları ekseni biçimlendir diyorum. Alt, iç son, iç taban diyelim. Bunu kapatalım. Kalın yapıp biraz büyütelim. Şunların da rengini kaldıralım. Rengi olmasın. Ve anahtarı olmasın.
Şunu gizleyelim. Yine veri seç. Şuradan gizli satırları gösterme. Tamam. Grafiğimizi biraz büyütelim. Son olarak şuraya gidiyorum. Şuradaki formülleri alacağım. Formüller şöyle rastgele birden elliye kadar. Bu da bir üsttekini toplayıp birden elliye kadar aynı şekilde ilerliyor. Formüller şimdi hesapla. Şu toplamı şuradan silelim. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.